Merhaba arkadaşlar, yaş problemleriyle devam ediyoruz. Bir annenin yaşı, yaşları ardışık tek sayı olan üç çocuğunun yaşları toplamına eşittir. En büyük çocuk doğduğunda anne yirmi dört yaşında olduğuna göre ortanca çocuğun bugünkü yaşı kaçtır diye soruyor. O zaman çocukların yaşları eğer ardışık tek sayılarsa ardışık tek sayılar ikişer ikişer artardı. O zaman eğer bir tanesi x yaşındaysa diğeri x artı iki olmalı, diğeri ise x artı dört yaşında olmalı. Bu durumda çocukların yaşları toplamı ne olacaktır? Çocukların yaşları toplamı üç x artı altı olacaktır. Peki anne çocukların yaşları toplamına eşitmiş. Bu durumda annenin yaşı kaçtır? üç x artı altıdır. Bana diyor ki en büyük çocuk doğduğunda anne yirmi dört yaşında olduğuna göre en büyük çocuk doğduğunda dediğine göre en büyük çocuk kaçtır? X artı dört. Demek ki ben x artı dört yıl öncesine gideceğim. Ne yapıyorum? Annenin yaşından yani üç x artı altıdan x artı dördü çıkartıyorum. Ve bu kaça eşit olacaktır? yirmi dörde. Bu durumda iki x artı iki eşittir yirmi dört. iki x eşittir yirmi iki. X eşittir on bir oldu. Eğer x on bir ise benden istenen şey nedir? Ortanca çocuk. Ortanca çocuk kaç yaşında? X artı iki yaşında. O zaman on bir artı ikiden cevabımız on üç olacaktır. Sıradaki soruda Nehir doğduğunda Yağmur dört yaşındaydı. İkisinin yaşları toplamı yaşları farkının üç katı olduğuna göre Nehir kaç yaşındadır diye soruyor. Şimdi Nehir ve Yağmur. Nehir doğduğunda Yağmur dört yaşındaysa ikisinin yaşları farkı dörttür. Ve yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Unutmuyoruz bunu. Şimdi Nehir'e o zaman x dersem Yağmur ondan dört yaş daha büyük olacağı için x artı dört yaşında olacaktır. Peki ikisinin yaşları toplamı x artı x artı dört. Yani iki x artı dört olacaktır. Peki yaşları farkı ne olacaktır? dört olduğunu söylemiştim ama yine göstereyim. Eşittir dörttür. İkisinin yaşları toplamı yani iki x artı dört eşit olmalı yaşları farkının dört katına. Bu durumda iki x artı dört eşit olmalı on iki. iki x eşittir sekiz, x eşittir dört geldi. X dört ise benden neyi istiyordu? Nehir'in yaşını. E ben Nehir'e ne demiştim zaten? X demiştim. O yüzden Nehir kaç yaşındaymış demek ki? dört yaşındaymış diyebilirim.
Bir babanın yaşı dörder yıl ara ile doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamının iki katıdır. En küçük çocuk doğduğunda baba kırk dört yaşında olduğuna göre en büyük çocuk kaç yaşındadır diye soruyor. Şimdi dört yıl arayla doğduklarına göre ben çocuklardan bir tanesine x dersem, çocuklardan bir tanesine x dersem, diğeri x artı dört olacaktır. Diğeri ise x artı sekiz olacaktır. dörder yıl arayla doğmuşlar. Peki çocukların yaşları toplamı kaç oldu? X artı x artı dört artı x artı sekiz. Topladım. üç x artı on iki oldu çocukların yaşları toplamı. Peki babanın yaşı neymiş? Çocukların yaşları toplamının iki katıymış. O zaman baba altı x artı yirmi dört yaşında olacaktır. En küçük çocuk doğduğunda baba kırk dört yaşında olduğuna göre en küçük çocuk x. Yani x yıl öncesi. X yıl öncesine gidebilmek için altı x artı yirmi dörtten babanın şimdiki yaşından x'i çıkartıyorum. beş x artı yirmi dört eşittir kırk dört. beş x kaç geldi arkadaşlar? yirmi. X kaçtır? dört. Peki x dört olduğuna göre en büyük çocuk kaç yaşındadır diye soruyor. En büyük çocuk kimdi? X artı sekiz. Peki x artı sekiz kaç olacak arkadaşlar? dört artı sekizden cevabımız on iki olacaktır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Mehtap doğduğunda Burcu sekiz, Ahmet ise Burcu'nun şimdiki yaşının iki katı yaştaydı. Üçünün yaşları toplamı altmış dokuz olduğuna göre Mehtap kaç yaşındadır? Şimdi Mehtap doğduğunda Burcu sekiz yaşındaysa Mehtap'la Burcu'nun yaşları farkı kaçtır? sekizdir. Yazıyorum. Mehtap, Burcu ve Ahmet. Peki Mehtap'la Burcu'nun yaşları farkı sekiz olduğuna göre ben Mehtap'ın şimdiki yaşına x dersem Burcu x artı sekiz olacaktır. Peki Mehtap doğduğunda, yani x yıl öncesine gittiğimizde Ahmet kaç yaşındaymış? Burcu'nun şimdiki yaşının iki katı yaştaymış. Yani iki x artı on altı yaşındaymış Ahmet. Ama ne zaman? X yıl önce. Peki ben şimdi ne yapıyorum? Şimdiye geliyorum. Şimdi ise Ahmet üç x artı on altı yaşında olacak. Neden? Şimdiye gelebilmek için x yaş yaşlanması gerekiyor. Topladığım zaman x X artı sekiz ve üç x artı on altı kaç olmalı? altmış dokuz olmalı. Topladım. beş x artı yirmi dört eşittir altmış dokuz ise beş x kaç geldi arkadaşlar? yirmi dördü eşitliğin diğer tarafına attığımda kırk beş. Peki x kaçtır? dokuz. Biz neye x demiştik? Mehtap'ın şimdiki yaşına x demiştik. Bizden ne istiyor? Mehtap kaç yaşındadır diye soruyor. O zaman Mehtap kaç yaşındaymış? dokuz yaşında. Bir sonraki soruyla devam edelim. Yeliz doğduğunda annesi şimdiki yaşının yarısının bir fazlası yaştaydı. Kardeşi Sedat'ın doğmasına ise üç yıl vardı. Yeliz, Sedat ve annelerinin yaşları toplamı Yeliz'in yaşının üç katının yirmi dokuz fazlasına eşit olduğuna göre Yeliz kaç yaşındadır diye soruyor. Şimdi hemen yaşlarını bir belirleyelim. Yeliz, anne ve Sedat. Yeliz doğduğunda yani sıfır yaşındayken anneleri şimdiki yaşının yarısının bir fazlası. Yarısı dediğine göre annenin şimdiki yaşını ne diyelim? iki x diyelim. O zaman Yeliz doğduğunda annesi yaşının yarısının bir fazlası ise x artı bir yaşındadır. Kardeşi Sedat'ın doğmasına ise üç yıl vardır. O zaman bu da eksi üçtür diye gösterebilirim. Peki bizim x artı birden iki x'e gelebilmemiz için aradan ne kadar yıl geçmesi gerekiyor? X eksi bir yıl geçmesi gerekiyor. X eksi bir ile x artı biri toplarsam iki x yapar çünkü. O zaman buna da x eksi bir yıl eklemeliyim. Yeliz'in şimdiki yaşı x eksi birdir. Sedat'a da x eksi bir eklemeliyim. Sedat'ın da x eksi bir yıl sonraki yaşı x eksi dörttür. Peki şimdiki yaşları toplamı yani x eksi bir artı iki x artı x eksi dört. Şimdiki yaşları toplamı Yeliz'in yaşının, Yeliz'in yaşı kaçtı? X eksi bir. üç katının yirmi dokuz fazlasına eşittir diyor. Topladım. iki x, üç x, dört x. dört x eksi beş eşittir üç x artı yirmi altı olacak dağıttığımda. X eşittir kaç geldi? otuz bir. Fakat benden neyi istiyor? Yeliz'in şimdiki yaşını istiyor. Yeliz şimdi kaç yaşında arkadaşlar? Yeliz şimdi x eksi bir yaşında. X eksi bir yaşında olduğu için otuz bir eksi birden cevabımız kaç geldi? otuz geldi.
Sıradaki soru ise arkadaşlar bir oran sorusu. Tolga ile babasının bugünkü yaşları oranı iki bölü yedi. dört yıl sonraki yaşlarının oranı ise üç bölü sekizdir. Buna göre Tolga ile babasının bugünkü yaşlarının toplamı kaçtır diye soruyor. O zaman Tolga ile babasının yaşları oranı iki bölü yedi ise oran dediğine göre ben iki K'ya yedi K diyebilirim. dört yıl sonraki yaşları oranı dört yıl sonra Tolga da dört yaş yaşlanacak, baba da dört yaş yaşlanacak. yedi K artı dört olacaktır yaşı ve bu oran kaça eşit olacakmış? üç bölü sekize. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman on altı K artı otuz iki eşittir yirmi bir K artı on iki. Bu durumda K'ları aynı tarafa topladığım zaman beş K, on iki attım diğer tarafa yirmi. K eşittir kaç geldi? dört. K dört ise o zaman Tolga ve babasının yaşlarını oranladığımda Tolga demek ki sekiz yaşındaymış bugün, baba da yirmi sekiz yaşındaymış. Tolga ile babasının bugünkü yaşları toplamı kaçtır diyor. Tolga artı baba sekiz artı yirmi sekizden kaç olacaktır? otuz altı olacaktır. Bir sonraki soruda ise Kaan yirmi bir, Deniz ise yirmi yedi yaşındadır diyor. Buna göre kaç yıl önce yaşları oranı üç bölü dörttür? Şimdi o zaman Kaan ile Deniz'in yaşları oranına yirmi yedi diyorum. yirmi bir bölü yirmi yedi diyorum. Kaç yıl önce? X yıl önce. Bundan da X yıl çıkardım. Bu oran kaç oldu? üç bölü dört oldu. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığım zaman dört çarpı yirmi bir eksi x, üç çarpı yirmi yedi eksi x olacaktır. seksen dört eksi dört x, seksen bir eksi üç x oldu. seksen bir eşitliğin diğer tarafına attım. dört x'i bu tarafa attım. X kaç oldu arkadaşlar? üç oldu. Demek ki üç yıl sonra bu oran üç bölü dört olacaktır. Yaşları oranı beş bölü üç olan iki kardeşin bugünkü yaşlarının toplamı kırk sekizdir. Buna göre iki kardeşin sekiz yıl önceki yaşları farkı kaçtır? Şimdi yaşları oranı beş bölü üç ise bugünkü yaşlarını beş K'ya üç K diyebilirim. K'lar sadeleşmiştir ve oran beş bölü üç gelmiştir. Peki bugünkü yaşları toplamı beş K artı üç K'dan kırk sekize eşitmiş. sekiz K eşittir kırk sekiz ise K eşittir kaç geldi? altı geldi.
K altı ise arkadaşlar iki kardeşin sekiz yıl önceki yaşları farkı kaçtır diye soruyor. Şimdi K altı ise bugünkü yaşlarını bulalım. Bugünkü yaşları otuz bölü on sekiz. Yani biri otuz yaşındadır, biri on sekiz yaşındadır. Şimdiki yaşları farkı kaç arkadaşlar? otuz eksi on ikiden yaş farkı kaç geldi? Pardon, otuz eksi on sekizden yaş farkı kaç geldi? on iki geldi. Yaş farkı değişir miydi? Hayır. Bugün on iki ise yarın da üç yıl sonra da beş yıl sonra da ne olacaktır? on iki olacaktır. Hiçbir zaman değişmeyecektir arkadaşlar. İsa ile Musa'nın yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. iki yıl önce İsa'nın yaşının Musa'nın yaşına oranı üç bölü beştir. O zaman iki yıl öncesinden bahsediyoruz. üç bölü beşmiş. üç yıl sonraki yaşlar oranı iki bölü üçtür. Şimdi o zaman biz buna üç K'ya beş K dersek bu iki yıl önceki yaşları oranı. iki yıl şimdiye gelebilmek için iki yıl ekledim. üç K artı iki bölü beş K artı iki şimdiki yaşlarıdır. Şimdiki orandır. Peki üç yıl sonraki yaşları oranı diyor. O zaman bir üç daha ekleyeceğim. üç K artı beş bölü beş K artı beş. Bu oran kaç geldi? iki bölü üç geldi. Bu durumda dokuz K içler dışlar çarpımından dokuz K artı on beş eşittir on K artı on olacaktır. K eşittir beş geldi. K beş ise İsa'nın şimdiki yaşı kaçtır diyor. Peki biz İsa'nın yaşını Musa'nın yaşına oranladığımızda ne bulmuştuk şimdiki yaşlarını? üç K artı iki ve beş K artı iki bulmuştuk. Bizden kimi istiyor? İsa'yı istiyor. İsa kimdi? üç K artı iki idi. O zaman üç çarpı beş artı ikiden cevabımız kaç olacaktır? on yedi olacaktır. Sıradaki sorumuza devam edelim. Diyor ki bir annenin yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının iki katının dört fazlasıdır. on bir yıl sonra annenin yaşı çocuklarının yaşları toplamına eşit olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi anne ve çocuklar diye yazdım. Fakat kaç çocuk olduğu önemli. Buraya üç çocuk diye belirtiyorum unutmayayım diye. üç çocuğun yaşları toplamının çocukların yaşları toplamına x diyelim o zaman. O zaman iki katından dört fazlaysa anne de iki x artı dört olacaktır.
on bir yıl sonra annenin yaşına on bir eklediğim zaman iki x artı on beş oldu. Peki buraya da on bir ekledim ama on bir ekleyemem. Neden? Çünkü üç çocuk olduğu için üç çocuk da on bir yaş yaşlanacaktır. Yani toplamda buraya kaç eklemeliyim? otuz üç eklemeliyim. X artı otuz üç oldu. Bu durumda x eşittir on beşi eşitliğin diğer tarafına attığım zaman kaç geldi? on sekiz geldi. on bir yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? X'i on sekiz bulduk. O zaman anne kaç yaşındaydı? iki x artı dört yaşındaydı. O zaman iki çarpı on sekiz artı dörtten cevabımız otuz altı artı dörtten kırk olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Bir babanın yaşı elli dört, üç çocuğunun yaşları toplamı otuz sekizdir. Kaç yıl sonra babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamına eşit olur diyor. Şimdi baba ve çocuklar. Çocukların yaşları toplamı otuz sekiz. Kaç çocukmuş? üç çocuk, unutmayalım. Baba da elli dört yaşında. Kaç yıl sonra babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamına eşit olur? Kaç yıl sonra olsun? X yıl sonra. O zaman X yıl sonra dediğimde baba kaç yaşında olacaktır? elli dört artı X yaşında olacak. Peki her çocuk da X yaş yaşlanacağı için bu da üç X artmaz mı? otuz sekiz artı üç X. Babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olacaktır. iki x oldu. otuz sekizi attım diğer tarafa, kaç geldi? on altı. X eşittir kaç oldu arkadaşlar? sekiz. X sekiz ise o zaman cevabımız kaç gelecek? sekiz. Bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğunun on yıl sonraki yaşları toplamına eşittir. Çocukların şimdiki yaşları toplamı on yedi olduğuna göre annenin beş yıl önceki yaşı kaçtır? Şimdi anne ve çocuklar diye belirttim. İki tane çocuk. Çocukların şimdiki yaşları toplamı on yedi. Şimdi bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğunun on yıl sonraki yaşları toplamına eşittir. on yıl sonra bu iki çocuk on artı ondan yirmi yaş büyüyecekler. Artı on yediden kaç olacaktır? otuz yedi olacaktır on yıl sonra çocukların yaşları toplamı. O zaman anne şimdi kaç yaşındadır? otuz yedi yaşındadır. Annenin beş yıl önceki yaşı kaçtır? Şimdiki yaşı olduğuna göre beş yıl öncesine gitmek için beş çıkartacağım. otuz yedi eksi beşten cevabımız kaç geldi arkadaşlar? otuz iki geldi.
Sıradaki soruda bir babanın yaşı ikişer yıl ara ile doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamının iki katının üç fazlasıdır diye soruyor. O zaman şöyle diyelim, ikişer yıl arayla doğmuşsa x ve x artı ikidir çocukların yaşları. Pardon, üç çocukmuş. Bir tane daha o zaman x artı dört. Çocukların yaşları toplamı kaç geldi? üç x artı altı geldi. Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katından üç fazlaymış. O zaman altı x artı on iki artı üçten altı x artı on beş geldi babanın yaşı. Annenin dokuz yıl sonraki yaşı ise çocukların o yılki yaşlarının toplamına eşittir. Annenin şimdi kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. Anne kaç yaşında olsun? Y yaşında olsun. Çocuklar bugün kaç yaşındaydı? X, x artı iki ve x artı dört. dokuz yıl sonraki yaşlarına baktığım zaman her birine dokuz yaş eklediğim zaman toplama yirmi yedi yaş eklemeliyim. Çocukların yaşları toplamını az önce kaç bulmuştum? üç x artı altı bulmuştum. Peki yirmi yedi daha ekleyeceğim üzerine. O zaman üç x ne olacaktır? üç x artı otuz üç olacaktır dokuz yıl sonra. Peki dokuz yıl sonra anne çocukların yaşları toplamını eşitmiş. O zaman y dediğim şey ne olacaktır? üç x artı otuz üç olacaktır. Anne ile baba aynı yaşta olduğuna göre ortanca çocuk kaç yaşındadır? Biz annenin yaşını şimdi kaç bulduk? üç x artı otuz üç bulduk. Peki babanın şimdiki yaşı kaçtı? altı x artı on beşti. X'leri aynı tarafa topladım, üç x. on beşi attım bu tarafa, on sekiz. X kaç geldi? altı. X altı ise benden istediği şey ortanca çocuk. Ortanca çocuk x artı iki yaşında olduğuna göre altı artı ikiden kaç geldi? sekiz geldi cevabımız. Sıradaki soruyla devam edelim. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının beş katıdır. üç yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının altı katından dört eksik olacağına göre baba şimdi kaç yaşındadır diye soruyor. Şimdi o zaman yazalım. Baba ve biz bu sefer neyi biliyoruz? Çocukların yaşlarının farkını biliyoruz. Yaş farkına x diyelim. O zaman baba yaş farkının beş katı olacağına göre beş x yaşında olsun. üç yıl sonra üç yıl sonra babanın yaşına artı üç ekleyeceğim. Baba beş x artı üç yaşında olacaktır. Ama yaş farkı hiçbir zaman değişmez çocuklar arasındaki, yine x olarak kalacaktır. üç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının altı katından dört eksik olacakmış. O zaman x eşittir kaç geldi arkadaşlar? yedi geldi. X yedi ise baba şimdi kaç yaşındadır diyor. Baba şimdi kaç yaşındaydı? beş x yaşında. O zaman beş çarpı yediden baba bugün otuz beş yaşında olacaktır. Bir sonraki soruda Ahmet ile Mehmet'in yaşları toplamı yaşları farkının yedi katıdır. yedi yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının dokuz katının yedi fazlası olacaktır. Buna göre Ahmet ile Mehmet'in iki yıl önceki yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi Ahmet ile Mehmet'in yaşları toplamına T diyelim. Yaşları farkı da F olsun. Yaşları farkının yedi katıdır. Toplam eşittir yedi F geldi. yedi yıl sonra yaşları toplamı. Şimdi toplam neye eşitti arkadaşlar? yedi F'ye eşitti. yedi F'ye eşitse yedi yıl sonra her ikisinden de yedi yıl geleceği için yedi F artı on dört olacak mıdır? Yaşları toplamı. Yaşları farkının fark yine F olarak kalacaktır. dokuz katının dört fazlası olacakmış. O zaman iki fark, dördü diğer tarafa attım on. Yaş farkları kaçmış bunların? beşmiş. Yaş farkı beş olacağına göre Ahmet ile Mehmet'in iki yıl önceki yaşları toplamı kaçtı? Şimdi bugünkü yaşları toplamını bulalım. yedi F'ydi. O zaman beş çarpı yedi olacaktır. Bugünkü yaşları toplamı kaçmış? otuz beş. Peki iki yıl önceki yaşları toplamına gelirsem her ikisinden de iki yıl geriye gideceğim için şimdiki yaşları toplamı kaç olacaktır? otuz bir olacaktır arkadaşlar. Bir yaş farkı sorusuyla daha devam edelim. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının sekiz katından üç fazladır. Buna göre üç yıl önce babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının kaç katıdır diye soruyor. Şimdi baba ve çocukların yaşları farkı diye belirttim. Çocukların yaşları farkına x diyelim. Baba sekiz x artı üç olacaktır. Buna göre üç yıl önce baba sekiz x yaşında olacaktır değil mi? üç yıl önceye gidiyorum. Yaş farkı değişir mi? Değişmez. Peki üç yıl önce yaş farkı kaç olacaktır? X. E bu durumda babanın yaşı yaş farkının kaç katı olacaktır arkadaşlar? sekiz katı olacaktır.
Bir sonraki soruda bize bir tablo vermiş ve tabloda diyor ki anne, Mehmet ve Ali. Yukarıdaki tabloda anne ve çocukları Mehmet ve Ali'nin şimdiki yaşları verilmiştir. Mehmet Ali'nin yaşına geldiğinde annelerinin yaşı çocuklarının yaşları farkının sekiz katı olacağına göre Y kaçtır diye soruyor. Şimdi Mehmet ile Ali'nin yaşları farkı kaçtır? beştir, değil mi? Ali beş yaş daha büyük. Mehmet Ali'nin yaşına geldiğinde Mehmet X artı beş yaşına gelecek. X artı beş yaşına gelebilmesi için artı beş yıl geçmesi mi gerekiyor? O zaman Ali de X artı on yaşına geldi. Mehmet Ali'nin yaşına geldiğinde annelerinin yaşı çocuklarının yaşları farkının sekiz katı olacağına göre. E şimdi fark etmez, çocukların yaşları farkı her zaman neydi? beşti. Anne sekiz katı olacaktır yaşları farkının. Yani anne kaç yaşında olacaktır? kırk yaşında olacaktır. Buna göre Y kaçtır diye soruyor. Peki anne beş yıl sonra kırk yaşında olacaktır. Yani Y'ye de beş eklediğim zaman ancak kırk yaşında olacak. Demek ki Y beş yıl öncesidir. Yani kırk eksi beşten cevabımız kaç olacaktır arkadaşlar? otuz beş olacaktır.